Milletimizin tarihinde ve milli hafızamızda özel bir yere sahip olan Ağustos ayındayız. Malazgirt'te, Çaldıran'da, Mohaç'ta ve Büyük Taarruz'da destanlar yazdığımız zaferler ayındayız. İki gün önce Malazgirt zaferimizin dokuz yüz elli dördüncü yıl dönümünü büyük bir gururla kutladık. Ahlat ve Malazgirt'teki iftihar tablosu gerçekten muhteşemdi. Milletçe bir ve beraber olduğumuzu tüm dünyaya bir kez daha ilan ettik. Malazgirt Ovası'nda ebedi ve ezeli kardeşliğimiz yeniden tescillendi. Dün ise Aselsan'ın Gölbaşı yerleşkesindeydik. Şirketimizin ellinci yılında savunma sanayimiz adına üç gurur verici adımı aynı anda attık. Çelik kubbe bileşeni sistemlerimizi envantere aldık. Aselsan'a ait on dört tesisin açılışını gerçekleştirdik. Ayrıca Oğul Bey Teknoloji Üssü'nün temelini attık. İşte bugün de İstanbul Tersane Komutanlığımızdayız. İki gün sonra otuz Ağustos zaferinin yüz üçüncü yıl dönümünü kutlayacağız. Yani zafer haftamızı hakkını vererek en güzel şekilde idrak ediyoruz. Muhalefet gibi nümayiş yapmıyor, kuru gürültüyle, içi boş sloganlarla bu önemli günleri geçiştirmiyoruz.